Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
Bu videomuzda günümüzden geçmişe Çin devleti hakkında tüm gerçekleri mercek altına alıyoruz. İşte Çinliler hakkında pek duyulmamış gerçekler. Pekin'de hava öylesine kirli ki bir gün boyunca bu şehirde nefes almakla günde yirmi bir sigara içmek arasında pek de bir fark yoktur. Çoğu zaman şehir sis bulutunun altındayken insanlar maskelerle dolaşmak durumunda kalır. Çin'deki tek çocuk sahibi olma zorunluluğu nedeniyle yılda bir milyon kız fetüsü aldırılıyor ve binlercesi sokağa terk ediliyor. Çin'in Chongqing bölgesinde telefon bağımlılarının güvenli şekilde yürümeleri için özel bir yol tahsis edilmiştir. Çin'de yaşayan halkın yaklaşık yüz milyonu günde bir dolarla geçimini sağlamaya çalışıyor. Tren görevlilerin başlarını dik tutmaları için Çin'de görevlilerin boynuna iğne konur. Bu şekilde kimse başlarını öne eğip sağa sola hareket ettiremezler. Çinliler her sene yaklaşık olarak dört milyon kedi yemektedir. Çin'de polisler karakollarda köpek yerine kaz kullanmayı tercih ediyor. Zira kazlar insanlara göre uzağı daha net görebiliyor ve tepkileri de erken oluyor. Çin'de insan kaçakçılığı ve ciddi yolsuzluk davaları idam cezası ile sonuçlanabiliyor. Çin'de bir yılda gerçekleştirilen idam sayısı dünya geneline kıyasla dört kat daha fazladır. Çin'de köpek yenildiği biliniyor. Son yıllarda Çinliler köpekleri yemekten çok diğer dünyadaki insanlar gibi evcil hayvan olarak bakma eğilimine girmiş durumunda. Çinliler her yıl kırk beş milyar yemek çubuğunu kullanarak yemeklerini yemektedirler. Ketçabın orijinalinde domates bulunamaz. Zira Çinlilerin bulduğu ketçap ilk kez bir balık sosu olarak ortaya çıkmışlardır. Çinliler çocukların idrarıyla yumurta pişiriyorlar. Çin'de özellikle bahar aylarının başında insanların enerjisinin yükseldiği inanılıyor. Yaşları onu geçmemiş erkek çocukların idrarları toplanıyor. Bu küçük çocuklar için okudukları okulun ortasında işemeleri için bir kova bulunduruluyor. Çin'in Zhejiang'da yapılan acayip uygulamada kova idrarla dolunca bu idrarda yumurta haşlanıyor. Eski dönemlerden beri yapılan bu olay sağlıklı yaşam için yapılıyor. Google, dünyadaki en büyük plak şirketlerinden biriyle olan anlaşması nedeniyle Çin'de bedava ve yasal müzik indirme imkanı tanıyor. Yaklaşık otuz milyon Çinli Çin'de mağaralarda yaşıyor. Çin'de her otuz saniyede bir bebek engelli olarak dünyaya geliyor. Çin'de Hristiyanların sayısında artış vardır ve bugün için elli dört milyon Hristiyan Çin'de yaşamını sürdürüyor. Japonya İkinci Dünya Savaşı sırasında Çin'i zehirli pirelerle bombalamıştır.
Çin'de PlayStation kullanımı kesinlikle yasaktır. Çin'de McDonald's ilk mağazasını açtığında uygulama dünyaya kıyasla oldukça farklıydı. Çinliler araçları başında yiyeceklerini alırken araçlarını park edip içeri girerek yemeklerini tüketiyorlardı. Amerika Birleşik Devletleri'nin San Francisco şehrindeki hava kirliliğinin üçte biri Çin kaynaklıdır ve Çin sınırları içinden şehre girmiştir. iki bin dokuz yılına kadar Çin'de ilköğretim okullarının ana sponsoru ünlü bir tütün markasıydı. Çin'in en büyük oyuncak üreticisi ve ihracatçısı aynı zamanda dünyanın oyuncak üretiminin yüzde yetmişini karşılamaktadır. Dünya üzerinde yaşayan her beş insandan biri Çinlidir. Dünya tarihinde görülmüş en uzun trafik Çin'in Şangay şehrinde görülmüştür. on iki gün boyunca süren trafiğin uzunluğu doksan dokuz kilometreyi bulmuştu. Çin bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Amerika Birleşik Devletleri nüfusunun artması için Çin'den on milyon Çinli kadını ülkeye göndermesi teklifi edilmiştir. Tuvalet kağıdının dünya üretimi yılda otuz beş milyar rulo civarındadır. Tuvalet kağıdını on dördüncü yüzyılda Çinliler bulmuştur. O zamanlar tuvalet kağıtları sadece imparatorların kullanımları içindi. İlk uçurtmayı iki bin yıldan fazla bir süre önce Çinliler yapmıştır. O zamanlar düşmanları korkutmak için kullanılıyordu. Çin'de bir dönem gıdıklama bir işkence metoduydu. Hem işkenceyi yapan iz bırakmıyordu hem de kişi kendine çabucak gelebiliyordu. Gelin şimdi de hep beraber Çin'in tarihine göz atalım. Çin medeniyeti Sarı Irmak ve Gökırmak çevresinde oluşmuştur. Bu medeniyetin oluşumunda Türk, Moğol, Tunguz ve Tibet kültürlerinin etkisi vardır. Çin birbiri arkasına geçen sülaleler tarafından idare edilirdi. Tarımsal faaliyetlerinden dolayı Çin'de yaşayan toplumlar yerleşik bir hayat sürmüşlerdi. Başlangıçta feodal bir yapıya sahip olan Çinliler, milattan önce iki binde ilk defa kendi merkezi imparatorluklarını kurdular. İpek üretimi, ipekli kumaş dokumacılığı ve porselen yapımında oldukça ilerlemişlerdi. Bunun yanında mimari, heykeltıraşlık, resim, müzik ve oymacılık da yapmışlardır. Orta Çağ'ın en önemli ticaret yolu olarak kabul edilen İpek Yolu'nun da başlangıcı Çin'in başkenti Pekin'dir. Çin'in Orta Asya toplumlarıyla yaptığı mücadelenin temelinde de bu ticaret yolu üzerindeki hakimiyet kurma düşüncesi vardı. Barut, pusula, kağıt, matbaa ve mürekkep gibi buluşlar Çin medeniyetine aittir. Bu buluşlar yedi yüz elli bir Talas Savaşı ile İslam, Haçlı Seferi ile de Avrupa medeniyetine ulaşmıştır. Çinliler, Tao, Konfüçyüs gibi düşünürlerin felsefi görüşlerini din olarak kabul etmişlerdir. Hindistan'da doğan Budizm de Çin'de yayılan dinler arasındadır.
Bu dinler Çin sanatı üzerinde oldukça etkili olmuştur. Özellikle tapınak mimarisi Çin'de büyük gelişme kaydetmiştir. Çinliler Orta Asya göçebe toplumlarının saldırılarından korunmak için altı bin dört yüz kilometrelik Çin Seddi'ni yapmışlardır. Orta Asya Türklerinin en yoğun ilişki kurduğu millet de Çinliler olmuştur. Ticaret, savaş gibi sebeplerden kaynaklanan bu etkileşimde her iki toplumun kültürel alanda birbirlerini etkiledikleri görülmüştür. Bu yüzden Orta Asya Türk tarihiyle ilgili en eski yazılı kaynaklara da Çin'de rastlanmıştır. Temelleri ilk olarak milattan önce yedinci yüzyılda atılan Çin Seddi, Wuhu Krallığı Henan şehrinde inşasına başlanmıştır. Ancak uzunluğu ilk o zamanlar bugünkü gibi uzun değildi. Daha sonrasında yıllar içinde Moğol ve Tungus saldırıları artmaya başlayınca bundan rahatsız olan Çinliler ve dönemin imparatoru Qin Shi Huang, milattan önce üçüncü yüzyılda sınırlarını boydan boya ören ve bu duvarlara aşılamayan duvar niteliğini kazandırmak için inşasına başlatmıştır. Asıl nedeni olarak kuzeyden gelen Türk yakınlarını önlemek olduğu rivayet edilmektedir. Çin Seddi'nin tamamlanması yirmi asırdan uzun sürmüştür. Dünyanın en popüler turistik mekanlarının başında gelmektedir. Yıllarca farklı olarak nitelendirilmiştir. Bariyer, kale, kemer gibi birçok ad almıştır. Duvar yirmi asırdan uzun sürse de Avrupalılardan Çin Seddi'ni ilk defa bin altı yüz beş yılında Portekizli kaşif Bento Gois tarafından görülmüştür. Çin Seddi'nin yapımında kullanılan harcın içinde insan kemiklerinin olduğu söylenmektedir. Tabii ki de bu doğru değildir. Duvarın yapımında toprak, plastik, ahşap, tuğla, kil ve kireç gibi o günün zamanın şartlarında bulunabilecek malzemelerden oluşmuştur. Duvarın resmi olarak bitiş tarihi bin altı yüz kırk dörttür. Ayrıca bu tarih Song Ming'in tahttan düşürüldüğü tarihtir. Her ne kadar doğru olduğu bilinmese de Çin Seddi'nin yapımında sekiz bin kişinin çalıştığı söylenir. Çin Seddi'nin dünyanın en uzun mezarlığı olduğu bilinmektedir. Çin Seddi uzaydan gözükmez. Hatta Çin Seddi'ni sadece bir buçuk kilometre yukarıdan çıplak gözle bile görmek çok zordur. Efsaneye göre duvarın yapım güzergahı bir ejderhanın bıraktığı izleri takip ederek ilerlenmiştir. Bazı insanların söylentilerine göre ise duvarın bütününü dağların üzerinde yatan bir ejderha şeklinde olduğu söylenir. Çin Seddi'nin en yüksek noktası Pekin yakınlarındaki Heita Dağı üzerindedir. Deniz seviyesinin bin beş yüz yirmi beş metre yüksekliğinde bulunur. Çin Seddi'nin en büyük yeri üç nokta yedi metre uzunluğundadır. En geniş yeri ise dokuz nokta bir metredir. UNESCO bin dokuz yüz seksen yedi yılında Çin Seddi'ni Dünya Mirası listesine almıştır. Duvarla ilgili olarak anlatılan birçok efsane bulunur. Bunlardan birisi de duvarın inşaatında çalışan çiftçinin karısı Meng Jiangnu'nun hikayesidir. Kocasının Çin Seddi inşaatı sırasında vefat ettiğini duyan kadın, duvarın önünde acılar içerisinde ağlamış, gözyaşlarıyla çöken duvarın altından kocasının kemikleri çıkmış ve kadın kocasını evlerinin yakınına gömmüştür. Bu olayın anısına Çin Seddi'ne kadının heykeli bulunur.
Çin Seddi birçok spor etkinliğine de ev sahipliği yapmaktadır. El arabasını bu duvarın inşası sırasında Çinliler bulmuş ve kullanmışlardır. Yüzyıllar boyunca Çin Seddi üzerinde binlerce savaşlar yapılmıştır. En sonuncusu ise bin dokuz yüz otuz sekiz yılında yapılan Japonya ile yaptığı savaştır. Set boyunca düzenli aralıklarla yerleştirilmiş olan gözetleme kuleleri haberleşme için kullanılmıştır. Çin Seddi'nin en çok ziyaret edilen bölümü Ming Hanedanlığı döneminde inşa edilen Pekin'e yakın olan Badaling'deki bin dokuz yüz elli yılında turistlere açılan duvarın ilk bölümüydü.